Evet. Kara ormana girdik. Ucu bucağı görünmüyor buranın ta ileriye kadar. Bayağı 3 kilometre böyle. Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yine tabi biliyorsunuz söyledik biz de hastalık kuzu göbeği aramaya gidiyorum. Yine duramadım, dayanamadım. Saat şu an 4.30-5'e geliyor. Tabi burası yakın. Şurada hemen aşağıda araba yolu var. Oraya kadar motorla geldim. Hem dedim sizleri ormanda biraz gezdirelim. Hem de kuzu göbeğine bakalım tam. Bilmiyorum bulabileceğiz mi? Hava yağsız, rüzgarlı geçiyor. Böyle olduğu zaman az çıkar. Biraz nemli gitmesi lazım. Böyle kameramızı çevirelim. Tabii 4'e kadar ahırların bütün gübresini temizledim, çalıştım. Ondan sonra dedim hem sizleri bir orman gezisine çıkarayım. Burası Kara Orman da diyorlar herhalde. Tam ismini bilmiyorum ama gerçekten tehlikeli de bir yer. Geçen sene 2 kere mi domuzlarla karşılaştım. Birinde ağaca çıktım. Çok yakınlardı. Uzak görünce sıkıntı yok ama çok yakında olunca sıkıntılı olabilir. Bir de yavruları varsa yavrularını koruma için sıkıntı yapabilirler. Kurt da vardır buralarda ama artık onu göze aldık. Ben her sene geliyorum buraya. Bildiğim birkaç yer var. Şurada bir yer var. Oraya bakalım. Her sene burada bulurdum. Bakalım. Geçen gün kamerayı açtık. Direkt nasibimizi aldık, bulduk yani, kamerayı açtık hemen. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şöyle ufaktan aramaya başlayalım. Neredesiniz?
Bu orman gerçekten 2-3 kilometre, 4 kilometre boyunca yukarıya doğru böyle. En yukarısına çıkmayacağım tabi de. O kadar dolaşmam. Yorgunuz zaten. Yavaş yavaş böyle biraz bildiğim birkaç yer var. Oralara bakacağım. Ondan sonra döneriz. Burada her sene bulurdum. Şu arada. Şöyle bir göz gezdirelim. Şu ağacın altında her sene bulurdum. Yani burada bulmadığım zaman yukarılarda da çok az olurdu. Burada bulursam biraz fazla olurdu yukarılarda. Ama görünüşte şimdilik yok gibi. Nasip. Nasibimiz varsa buluruz. Yoksa bulamayız. Şöyle bakıyoruz. Görünürlerde yok. Henüz bulamadık kuzu göbeği. Şu çıktığım yeri göstereyim. Şu karşıda bir yol var. Orası değil. Şurada hemen çukurda bir yol daha var. Oradan çıktım. Buradan oraya kadar güneş neredeyse hiç görünmüyor. Ormandan sadece bu alan açık. Geri kalanı da kapalı. Maşallah ormanın güzelliği de gerçekten tabii biraz ürkütücü. Şu karşıya doğru ilerliyor. Normalde tepeye kadar çıkardım önceden ama şimdi hem yorgunum hem vakit geç. Yavaş yavaş çok yorulmadan şu orta bölgeye gideceğim. Oradan geri ineceğim. Öyle düşünüyorum. Buraya da ne zaman gelsem normalde ormandan hiç ürpermem ama burası gerçekten güneş görmüyor. Şu sadece burası açık. Buradan sonrası yine bakın şöyle orman sıklığını görüyorsunuz. Hiç güneş görmüyor. Bizim köye ait değil burası toprak olarak. Ahırlı ilçesi var. Oraya ait. Biraz daha üstleri, arka taraflar bizim. Ama burası bizim değil. Buraya da gelsem yolu her geldiğimde yolu karıştırıyorum. Nereden ne tarafa gideceğim? Karşıda meşe ile ardıç ormanı. Şöyle. Devam edelim bakalım bulabileceğiz mi?
Evet. Umutlarım yavaşça tükenmeye başladı. Artık son bir yer var. Şu sesi de bilemedim. Kameraya geldi mi bilmiyorum ama hangi hayvanın sesi bilemedim. Ah, gerçekten ürkütücü. <laughs> Bizim oradaki ormanlarda hiç en ufak korku olmuyor. Fakat burası, yani buranın bazen tepelere doğru çıkıyorum yukarı kadar böyle. Yalnız kuzu göbeği yok gibi. Daha önce buradan boş geçtiğimi hatırlamıyorum. Yani hiç olmasa 20-30 tane bulurdum. Hasan'la geçen sene bu geldiğimiz yerde 300'e yakın göbek bulmuştuk herhalde. O zaman da YouTube'a ilk başladığımız sıralardaydı. Tabii ben sonra bırakmıştım. Hasan devam etmişti. Ben sonradan tekrar başladım. Birkaç video çekmiştim, bırakmıştım. Geçen sene bu zamanlardı. Öyle kuş sesi dinleyelim istedim. Bu arada domuz yolu. Bu yoldan ormanın çoğu yerinde var ve bayağı kalabalık sürüler olması lazım. Geçtiği zaman toprağa çıkarmışlar, yani bildiğiniz yol yapmışlar. Buraları yatakları şöyle orayı çukurlaştırmışlar.
Domuzdan pek o kadar korkmam. Hani kaçma şansım daha çok. Çünkü öyle bir anda ani saldırmaz, böyle üstüne yavrularına gitmezseniz. Gördüğünüz zaman ağaca çıkabilirsiniz. Ama kurt gerçekten tehlike, çünkü kurt saldırırsa onu belki göremezsiniz bile. Ağaca çıkmak için fırsatınız olmayabilir. Orman çıktığımız yere doğru indik sayılır. Şöyle kuş sesi dinleyerek inelim istedim. Nasipte yokmuş kuzu göbeği. Tabii kuzu göbeğinin, bakın burayı eşmiş domuz. Kök bulmuş orada. Kuş geldi. Bana cevap veriyor. Kurt var mı sorayım mı ona? Tam anlamadım. Devam edelim. Kuzu göbeği mantarların yüzde ne kadarı, %90'ı mı diyeyim bilmiyorum tam. Belki de hepsi nemden büyür. Nem olmadığı zaman çıkması ve büyümesi zor olur. O yüzden kuzu göbeği yok. Kar yağışından sonra yağış olmadı. Ve rüzgar esti. Bir haftadır rüzgar esiyor. Rabbim hayırlısından versin ama bayağı kurudu ortalık. Ormanın içi bile kar yağlı ne kadar oluyor? Bir hafta 10 günde ormanın içi bile kurumaya başlamış. Şöyle bakalım. Burası çok derin bir yer. Yüzü kurumuş, içi nemli ama ormanın en derin yeri burası. Kuytu bir yer. Burası bile kurumuş.
Rabbim sonumuzu hayretsin. Evet, artık aramayı bitirdik. Şurada o geldiğimiz çıktığımız koya ineceğiz. Ve 5 dakika sonra motora ulaşacağız. Orman gezisi yapmış olduk. Videonun kalanında bir tane yayla var. Orayı göstereceğim. Ve köy manzarasını seyredeceğiz. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Evet, dağ güvercini. <laughs> Bir anda üstüme geldi. Bunun kanat sesi gerçekten bu diğer güvercinlerin iki katı. Kanat sesi bayağı bir çıkıyor böyle. Ormanın içinde insanı ürpertiyor. Az önce bir ses duymuştum. Ses de muhtemelen buna ait. Hatırlayamamıştım tam. Daha önce de buna benzer ses duyduğumda bu kuş uçmuştu. Kumruya benziyor ama daha farklı. Biraz daha sesi tok çıkıyor böyle. Değişik bir ses çıkarıyor. Dediğim gibi ineceğiz. Gezimize devam edeceğiz. Kuzu göbeği bulamadık ama yine de videoyu devam ettirip bitirmeyi düşünüyorum. Şu ormandan bir çıkalım artık. Evet, kara ormandan çıktık. Artık eve gitme zamanı. Burada bir taş buldum. Bayağı enteresan bir şekli var. Size de göstermek istedim. Şunlar kabarık böyle. Şuradaki izler de sanki bunlardan varmış ve çıkmış gibi. Sanki bunlar eriyen bir yapıda. Bakın şurada ortası erimiş gibi ve iz bırakmış. Enteresan. Size de göstermek istedim. Başka var mı bunlardan? Şunlar kabarık duruyor. Ortasında ne varmış? Burada çukur mu var? Böyle bir çukur varmış. <laughs> Merak etmeyin, hazineyle mazineyle pek işim yok. Bu ikisinde var sadece. Öyle bir merak ettim. İçinde vakitte bayağı oldu. Eve doğru gitme zamanı. Motorumuz yerinde duruyor mu acaba? Bakalım.
Evet, ormana veda edelim. Orman güle güle bakalım. Kara orman. Kendine iyi bak. Bunun pilavını yapıyoruz arkadaşlar. Bulgurla beraber. Bilenler vardır belki. Bu şekilde de yeniyor. Yeşil olarak. Tam yeme zamanı şu an. İnce ince. Bunu kurutup kışın saklayıp bulgur pilavı yapıyorlar. Yani annemler. Çok güzel oluyor. Köy şu tarafta. Şu tarafa gideceğiz. Karşıda ana yol var. Orada bir tane yayla var. Size onu çekeceğim. Oradan köye geçeceğiz. Motorumuz sağlam mı? İyi. Tekeri mekeri sağlam. Hadi bismillahirrahmanirrahim gidelim. Yaylamıza geldik. Konya Ahırlı ilçesi yaylası burası. Tabii çok fazla yükseltisi yok. Bizim yayladan hani yayla, bizim yayla bayağı bir yüksek ama burası köyle aynı. Yalnız ormanın içinde çok güzel bir doğası var. Hani burada yerim olsa baharın ya bizim yaylaya göçmeden koyunla beraber buraya göçülür. Çok güzel de bir doğası var. Ormanın kenarında. Koyunlar için de güzel olur. Düzlük arazi. Baharın ot bol. Tabi yazın kuruyor burası. Erken kurur. Yüksek olmayınca. Gittiğimiz yer şu tepenin arkasıydı hemen. Şu tam sivri tepenin arkasındaydık. Hadi bakalım yavaşça yola düşelim. Çeşmeyi de bir çekmek istedim. Güzel bir çeşmemiz var burada. Maşallah suyu da bol akıyor. İçinde demir çeşme var. Boru var. Buraya da böyle bir oluk yapmışlar. Yalnız suyunda hiç yosun yok. Yosun tutmuyor demek ki suyu. Hiçbir tane bile yosun parçası yok ortasında, içinde. Tertemiz.
Evet, yolumuza devam edelim. Evet, küçükken top oynadığımız yere geldik. Top sahamıza, futbol sahamıza. Burada da keçi sürüsü var. Onlara da bir bakalım. İkindin gayrı eve dönüş yolculuğu keyifleri yerinde, otlu yere gelmiş. Şurada top sahamız var. Güneşten tam görünmüyor ama yeşil bir futbol sahamız vardı burada. Eskiden hep oynardık. Ben küçüklüğümde son zamanlarıydı artık. Hep abiler oynardı. Beni de çağırırlardı. Ama artık köyümüzde top oynayacak da kimse kalmadı. Yani öyle genç kalmadı futbol oynayacak. Halı sahamız var ama orası bile boş. Tabi virüs zamanında oynanmıyor da yazın biraz oynuyorduk. Şöyle bakalım, keçilerimiz maşallah. Bunun adı ne Ramazan dayı?
Bunun adı Kostak.
Kostak. Kostak. Gel aslan bakayım. <laughs> Ne güzel oturmuşsun.
Sürü yöneticisi.
Bana bir şey yapman değil mi?
Yok yok, öyle bir şey yok.
Tanışalım mı? Kostak, Kostak. <laughs> Aslan. Buradan mı takip ediyorsun sürüyü? Vay aslan, aferin.
Şey diyorlar. Yetişiyor.
Evet, yavaşça eve gidelim. Keçiler de maşallah. Evet, bir yavru daha bulduk burada. Gel gel. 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 <laughs> Köyümüzün aşağı tarafı, aşağı Sorkun tarafı. Böyle burayı da çekmeyi istedim. Bayağı dağınık tabii köyümüz. Bizim ev şu tarafta, şu karşıda. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Gelme daha, o da onu da çekelim demiştik. Gel oğlum. Hadi görüşürüz Mustafa, hayırlı akşamlar.
Görüşürüz bakalım. İyi bak.
Evet, evimize geldik. Bunlar ana sınıf öğrencileri. Değil mi? Fındık. <laughs> Şu iki tanesi yağın, annesi dağda. Gerisinin annesi burada. Bozbala, sen ne bakıyorsun pencereden? Şimdi bir bahçeye gideceğiz. Oradan koyunların önüne gideceğiz. Koyunlar şurada. Tam şu sırtta geliyorlar. Görünür mü buradan bir bakalım.
Evet, biraz beyazlığı görünüyor şu aradalar. Yavaşça geliyorlar. Bugün koyuna tam gidecektim. Gençler dedi evde işin varsa hallet biz gidelim. Mehmet Ali var, Hakan var. Geçen gün videoda göstermiştim. İkisi gitti. Tabi biraz otlanınca, havalar da ısınınca koyun güzel yayılıyor. Önceden olsa zor, yani gütmesi bayağı zor. Şimdi bahçemize bir bakalım, oradan koyunlara geçeceğiz. Bozbalaz da orada annesiyle beraber kafa kafaya vermiş. Kızım ne haber? Ota ulaşamadın mı sen? <laughs> Bahçede böyle ot olunca büyük otlardan ineklere de yavaşça ot getiriyoruz. Değil mi kızım? Artık yaylaya gideceksiniz, az kaldı. Biraz daha sabredin bakalım. Serbest gezeceksiniz artık. Tamam. Reno orada. Yoncalarımıza bir bakalım. Onlar çıktı mı onu merak ediyorum. Çayımız hala coşkun maşallah. Şöyle. Artık yeşermeye de başladı söğütler. Bayağı yeşerdi. Yakında kavak ağaçları da yeşerir. Meşeler de. Köyümüz bahara hazırlanıyor. Şuraya bakalım ilk önce bu bahçe nasıl olmuş. Bu bahçeye sürge çekemedim. Kardan önce ektim. Normalde yoncanın üstüne sürge çekmem lazımdı. Düzleştirmem lazımdı. Burası da biraz da çamur olunca topaçlı oldu. Sağlık olsun. Yetiştiremedik. Şöyle bir bakalım yoncamız nasıl. Evet, çıkmaya başlamışlar. Şöyle görünüş fena değil gibi. Bayağı görünüyor. Ben ekmiştim burayı. Bayağı fena değil gibi çıkışı. Diğer bahçeye de bir bakalım. Şuradan şöyle. Bu bayağı güzel. Yani iyi ekmişiz. Kardan önce de atınca inşallah 2-3 güne yağışlı gösteriyor. Yağış olmazsa sulamamız gerek burayı çünkü baharın sulamazsak kuruyabilir, daha yeni çıkıyorlar. Oo, maşallah güzel. Tohumun çıkışı güzel. Bir de diğer bahçeye geçelim.
Evet, öbür bahçemize de geldik. Bu arada Paşa gel oğlum buraya. Paşa sen niye erken geldin oyundan? Gel buraya. Buraya gel. Gel oğlum. Gel gel. Gel tamam. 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 Sen niye erken geldin oyundan bugün? Normalde gelmiyordu. Bugün babamla ikimiz de yoğuz. Dur. Dur. Dur dur dur. Babamla ikimiz de olmayınca herhalde koyunu yukarıdayken bırakmış gelmiş. Yeni geldi. Dur oğlum bak şimdi bahçeye girmemen lazım. Kolumu da bırakman lazım. Evet, burası daha güzel çıkmış. Diğer bahçeye oranla. Şöyle bakalım. Buraya da sürge çekmedim ama buranın toprağı bayağı güzeldi. Orası biraz çamur gibiydi. Burası bayağı güzeldi. Hakikaten güzel çıkmış. Maşallah. Şöyle bakalım şuradan da. Oo. Maşallah burası diğerine göre bayağı bir güzel çıkmış. Bunlar koyunlarımızın kışlık yiyeceği. İleride bir bahçem daha var. Büyük bahçem var. Orası da var. Şu küçük yerde benim. Bu sene kışlık saman ihtiyacını Allah izin verse, nasip ederse gidereceğiz. Oo, maşallah maşallah. Burası gerçekten çok güzel çıkmış. Şurayı da ben ekmiştim. Bu yan tarafta aynı burası gibi güzel olacak. Nasip olursa artık yazın buraları işleyeceğiz. Koyunlarımız için kışlık yiyecek çıkaracağız. Güneş batmak üzere, şu son kızıllığı da gösterelim. Yavaşça koyunumuzu getirelim artık. Evet, bugün de videomu burada bitirmek istiyorum. Kuzu göbeği bulamadık. Yine de köyü gezdireyim dedim. Birkaç yer gezdik, yoncalarımıza baktık. Yani videomuz olsun dedim. 2 gündür atamadım. 2 gündür koyundaydım ve rüzgar vardı, o yüzden fırtınalıydı. Videoda atamadım ve hava sıcaktı. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Orman gezisi yaptık. Bilmiyorum ne tepki gelecek. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.